Öyle bedavadan ablanın canını incitmek var mı? Var mı? Var mı? Hı. Fotoğraf da çekilelim gel. Herkese merhaba, Yura Kaori'desiniz. Bugün yeni bir cosplay videosu ile karşınızdayım ama bu sefer çocukluğumuzdaki bir karakteri canlandıracağım. Hangi karakter? Başlıkta gördünüz. Benim çocukluğumdaki en sevdiğim karakter prenseslerdeki Ariel, deniz kızı Ariel olacağız. Saçım kırmızıyken dedim ki bu tarafa atarım, tüm saçımı kırmızı şeklinde gösterebilirim falan filan diye düşündüm ve ona uygun kıyafetlerim varmış. Çok uzun zamandır düşünüyordum ama saçımı kırmızıya boyatacağımı hiç düşünmediğim için yani bu videoyu çekmeyi düşünmemiştim ama şu an çok mutluyum. Çünkü çocukluğumdaki en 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 sevdiğim prenses Ariel'di o kırmızı saçlarıyla. Evet, şimdi başlayacağız. Tabii ki de kıyafetlerimi ve saçımı en son yapacağım. Ariel'i hatırlatmak için size tipini gösteriyorum. Evet, bu prenses olmuş hali ama deniz kızı halini bulamıyor oluşum beni çıldırttı şu anda. Hiç gerçek şeyini koymamışlar. Acayip ayar oldum. Puzzle'dan bir bulabildim ya. Sinir oldum. Neyse, siz anladınız. O zaman hadi bir bembeyaz olalım. Saçımı toplasam mı ya? Neyse, şöyle yaptım. Hemen beyazlatıcı kremimi alıyorum. Aslında çok gerek var mı ya bu kızda? Bilemedim bak şimdi. Tam böyle bir anime karakteri değil. O yüzden o kadar beyaz diyemeyiz aslında. İlk önce gözaltı morluklarımı hallettim. Yani ve yüzümdeki fondötenle de yüzümü kusursuzlaştırdım. Şimdi yüz hatlarıma geliyoruz. Ve tabii ki de burnumuzu unutmuyoruz. Hem sevimlilik için hem de burnu küçük göstermek için. Çünkü prenseslerin burnunu hep minik ve güzel yapıyorlar. Şöyle dağıtıyoruz. Buna normal anime gözü çizmeyeceğim. Daha böyle insani bir <laughs> makyaj yapacağım buna. Ama yine de gözü büyük göstermeye çalışacağım yani. Yalnız var ya, bir kontürle bir surat nasıl bu kadar değişebilir ya? Çok iyi değil mi?
Çok bayağı bir seviyorum kontürü. Kameranın şarjı da o kadar az ki ben var sandım, sabah koymadım ve bugün iki tane video çekmeyi düşünüyordum. Diğer çekmek istediğim videoyu söyleyeyim mi? Bunu izleyenlere bir kopya olsun o zaman. Death Note'daki Misha Misha Amina Misa'yı çekecektim. Ama şu an pek mümkün gözükmüyor. Hemen highlighter'ımızı halledelim. Hop. Bayılıyorum Revolution'ın bu highlight'ına. Oldum olası en sevdiğim eyeliner'ı çektim. Şu bakış değil de şöyle yaptığındaki o bakışa bayılıyorum. Yok yok, en güzeli hissizlik videosundakiydi. Bu o kadar olmamış gene. Yalnız başta neden lensi takmadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an 3 tane fark var biraz önceki sahneden. Birisinin saçımı yana yatırdım, birisi lensi taktım, diğeri de kirpik taktım. Yalnız kirpikle lens bir insanı ne kadar çok değiştiriyor. Şu anda onu görmüş oluyoruz. Lensi taktığım için gözyaşım aktı ve şu anda böyle doğal bir dudakla da çekileyim bence. Ama ondan önce üstümü değişip geliyorum. Sonra Ariel gibi gözlerimi, ay dudaklarımı kırmızıya boyayacağım. Ama bir şey diyeceğim. Acaba kaşlarım kızın siyahtı ama kırmızı yapsam mı acaba? Neyse dur düşüneceğim. Gerçekten şu an sadece bir tek aksesuarlarım kaldı. Onları da yapınca şu an altta da kedim saldırıyor tabii. Ve ayrıyetten Hisoka'da kullandığım bu peruğumu da getirdim. Ah! Siplo! Beni geberttin, çok fena. Çık çık çık! Beni çıldırttı. Şimdi bu peruğu da arkama takmak istiyorum. Çünkü benim saçım kısa, Ariel'in çok uzundu. Ama nasıl takacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şunu mu taksam, şunu mu diye düşünüyorum. Bu bir kopmuş mu? Kopmuş ya. Ne diyeseydim. Neyse. Hallederim ben onu. Şunu şöyle takacağım. Mı yoksa şöyle bir şey mi? Arkadan yine küçük Sipilo'nun yaramaz sesleri çıkıyor. Yazık, ablam da oyalamaya çalışıyor.
Şöyle saçımı aşağı alıyorum. Şöyle taktım. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim Ariel cosplay'im bu şekildeydi. Ay, burada da bir sürü şey var. Neyse. <laughs> Şöyle kapayalım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benle kalın. Sağlıklı kalın. Valla arkası dağınık ama ne yapayım, kırmızı rujumu sürüyorum. Biraz taşırarak sürüyorum. Çünkü kırmızı ruju da bence taşırmak güzel oluyor. Diğer türlü dişime kaçıyor da al şey yapmaya çalışıyorum. Kırmızı ruj pek kaldırmıyor bence benim dudağım. Şöyle şuraya hafif kırmızı yapayım. Şuraya hafif allık gibi süreyim elimdekileri. Bir de böyle çekilelim. Bakalım nasıl olacak. Tabii dişimi hallettikten sonra yalnız kamerada bayağı iyi duruyor. Şöyle yapılıyor. Dudağın içinden dişe kaçmasın diye. Şu videoyu çekerken çektiğim acıyı bir bilseniz, arkadan Splendid şu ipler yüzünden tırmık atıyor. Elbisem delindi. Splendid kamera çıkma zaman. Öyle bedavadan ablanın canını incitmek var mı? Var mı? Var mı? Hı. Fotoğraf da çekilelim gel.